Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte bir şey açtım işte ya, bunu oynayacağız. Bakın görün, ben de bilmiyorum ama. Gerçek hikayeye dayanan bir oyundur. Yani sevişmek şaka. Şaka mı? Benim ses duyulmaz böyle ama. Oyunu satın al. Vallahi öyle bir şey yaparsam annem ağzıma sıçar yani. Yeni oyun diyelim. bin dokuz yüz kırk ikinci Dünya Savaşı'nda tüm Avrupa kasıp kavuruyor Norveç Almanya tarafından. İkinci Dünya Savaşı'nda şey değil miydi oğlum? Ee, Almanya bütün dünyaya karşı kapışıyor da bu Norveç mi hasar geliyor sadece ama? Klaus ilgilendiğin için teşekkür ederim. Burada kalmam lazım. Şimdi gözümü kapatıp bir şey yapacağım. Karın mı? Ne diyorsun oğlum? Karım yok benim göt. Ben de Army yaşındayım. Os pis, os pis, kimin götü daha pis? Ya bu çıktı ki zavallı mı? Bu tip ne oğlum ya, adamın iki tane kaşı var, bu ne? Zavallı. Züppe. <laughs> Zavallı. Bir şuna bak, bir buna bak. Bunun da dört tane kaşı var. Zavallı. Oğlum bir insan bu kadar mı zavallı olur lan? Fotoğraflarda bile zavallı gözüküyor. Yükleniyor. Senin tipiniz. Eve geldim. Gelmeseydin ama. Eve geldim. Merhaba, Liv ile eğlendin mi? Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Sevgili olmayın çarparım ağzının ortasına. Orman çocuğu musun sen? Niye ormanda çok güzel bir gün geçirdin oğlum? Ormanda hayatı ürpertici şeyler. Bir sen boğazım acıyor biraz. Evet dostum, geldim. Orada bir hazine bul... Ananın okuyamıyorum. Orada bir hazine olabilirdi gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Her gümüş bulabilir. Sonra yağmur yağmaya başladı. Oğlum sen mal mısın? Hava güneşli. Ama yine de hazinemizi kurduk. Ne hazinesi? Odun mu buldunuz? Ne kadar cesur ama geç oluyor. Ha ah, biraz geç oldu sanırım. Ya hadi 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 oyunu öğrenek hadi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ne hayır, doğum gününe kadar bekle. Sanırım lütfen beklemeni söyledi.
Ah ne oldu merak ediyorum. Topa benziyor salak senin ben kafana. Neye benzediğini de görmüyor ki. Harbi mal oğlum. Bu da ne? Ah yetişkin şeyleri peh. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Yok gidiyorum ama. Gel hele. Oğlum bir insan banyo yaparken bile bir zavallı gözüküyorum. Bop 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 baloncuklar. Ben seni asker gibi yetiştireceğim. Ama sen bop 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 baloncuklar diyorsun. Ne baloncu lan kafana? Ee, e, yemek vakti geldi mi? Geldi ama ben yiyeceğim sadece, sen yemeyeceksin. Aa! Aa, yulaf lapası uçak geliyor şu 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 ağza bak ağza. Sanki mağaza. Aa! Harbi oğlum o nasıl ağzımın? Nam nam. Hmm, biraz daha alabilir miyim? Alamazsın kalk siktir sofradan. Biraz daha alabilir miyim lütfen dedi. Alamazsın lan kalk siktir sofradan. Çok lezzetli. Yulaf lapası yiyor. Gerizekalı neresi lezzetli ama. Artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Kafasına sıçtığım güneş kendi etrafına dolanmıyor. Dünya da dolanıyor şey oluyor. Güneş hala olduğu yerde duruyor. Salak. Güneş bile yatağına gitti. Ya güneş senden kaçıyor. Seni bile sevmiyor mu? Çok heyecanlı. Live Dolby. Ya hadi hadi ya. Sadece odaklanmaya ne dersin? Çok eğlenceli. Çok eğlenceli sorusu. Amına koyayım okuyamıyorum ya. Tamam. Yarın görüşürüz. Tamam. Bu ne? Evet, Norveç yetkililerinin bu temel öncesi böyle. Galiba bizim çocuğumuz Norveçli. Günü bitirmek için buna tıkla diyor. Gün böyle geçiyor. on sekiz Ağustos. Hmm, günaydın.
Nefes geçirerek bugün benim doğum günüm o. Doğum günüm, doğum günüm, bana ne amın. Doğum günüm oyunum. Yalancı göt. Helikopter gibi uyudu amın. Hmm, belki biraz. Vay canına close bu sen misin? Hmm, belki biraz dersek bizim ağzımız. Neyse. Vay canına büyüdüm. Yok ya küçüldün ama. Liv bana bir doğum günü mektubu. Ya kral hadi hadi boş konuşma yürü. Hadi sıkkım lan. Yürü git şimdi. Oğluna. Doğum günün kutlu olsun Klaus. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla. Ya hadi kral okursunuz siz ama. Liv'den mektup geldi. Bir mektup geldi. Yo gelmedi, ben yolladım onu enayi. Keşke. Ay keşke ve. Oğlum sen nasıl bir cümle? Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilseydim ama. Var ya kesin o Liv ile bu küsecek amın. Justin ziyaret etti. Jotun he imen. O ne lan öyle jelibon gibi. O ne oğlum öyle jelibon gibi ismi var kadının. Liv hediyesini nerede unutuyordum, şimdi açabilir miyim değil mi? Aman canına bu bir top benim topum, onu onunla oynayabilir miyiz? Doğum günün için mi? Tabii ki de. Güzel. Güzel oğlum bak senin ağzını sıçayım. Ulan ben de sandım bir maç maç bir şey yapacağız. Cristiano Ronaldo gibi hareketler yapacak aman. Bugün doğum günüm biliyor musun? Evet biliyorum, bugün müydü ya? Ben ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Yetişkinler gibi bunun yerine lahana ist- istemediğine emin misin? O nasıl cevap amın? Oğlum bir saniye ben bir yer değiştireceğim. Geldim. Telefonu ters tuttum amına koyayım ha. Tatlı yumuşak bir pasta istiyormuş canım. Otur sana al bir tane unla ekmek aldık ha. Yersen yersin. Ben üzgünüm. Sıfırıncılarında oynuyordum ve üstüm kirlendi. Ulan seni evde bıraktık. Sen nasıl üstünü kirlettin lan? Evde bile kafasını koltuğa sürüyor şöyle altını. Kirleniyor.
Ah çok daha iyi hissediyorum. Ben hissetmiyorum o kadar elli lira. Para verdim göt. E, pasta hala pasta peşinde sen, ben senin o aç göz gözüne zavallı gö. Hala zavallı oğlum bu. Niye bu kadar zavallı? Ben tıklayınca oluyor ha. Ben şey olacak sanırım. Say yo yiş oy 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 yiş oy oy. Oha oğlum. Bu çok eğlenceliydi. Ben yaptım salak, sen yapmadın ki. Bugün doğum günün ama önce zıkkımla başka yemek kullanmak. elli liraya bir dilim çıktı, onu da tekte yedi hayvan herif. Nefesim kesildi, bana bir hediye almışsın. Ha, kalem kutu aldım, ne alabilirim oğlum? Ah ne olduğunu merak ediyorum. Kalem kutu dedim. Evet, resim kalemle istediğim onu tanıyor. Rica ederim Klaus. Hayatta kalır belki de ne zaman? Ya hadi kral, zaten okumayacağım. İnsan çizmiş. İnsanın götünden el çıkıyor bir tane. Salak salak bir şeyler. Güneş yeşil ama. Dev desen zaten yer çekimine meydan okuyor. Ya kalk hiç uyuyamadım. Hayır artık yatma vakti geldi Klaus. Ah tamam gel lan yat. Reymi. Hah. Bugün çünkü yo değildi. İyi geceler Klaus. Hı, evet iyi geceler. Hadi kalk. Yo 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 yo. Bak ananın. Aa, gerçekten mi çıkış tamam iyi geceler. Cumartesi pazar hadi. Nefes geceleri okul salı günü başlıyor. Evet başlıyor, ben seni. Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. Ulan seni orada yüzde yüz ezecekler ama neyse. Ah iple çekiyorum. Ben de buradan kalkıp yürüyüp okula gitmeni ve beni terk etmeni iple çekiyorum adamı. Belki hmm, yok yakında farklı bir yemek yiyebilir miyiz? Sürekli bunu yiyoruz. Umarım. İş bulma tabi buluruz. Al bir tane ondan. Kutup kutup namın.
Sabit yazmak için fabrika işçisi eğer beni işe almazsanız sizi ağzınızı yüzünüzü patlatırım. Bekle oğlum. Ki bu çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. Şimdi dışarı çıkayım. Biz de ormandan yemek buluruz. Biz de orman çocuğuyuz kral. Ormana gidelim. Oha daha demin topladık ama. Kozalak ne lan? Bilgisiz cahil. Kozalak. Ha kozalak mı? Hmm, gel bir tane yemek. Ban yap. Gı, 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 gı. Geç oluyor. Ya hadi kral hadi ama. Ha, bir tane yemek yapalım. Olmuyor. Bu da olmuyor. Ya hay senin geceniz. Ben ne yapıyorum, çocuk ne izliyor ya? İşte günaydın. Ağustos'un yirmisi. Evet birazdan kurtulacağız. İş başvurusu için geri dönmüşler. Galiba ben de iş almıyorum. Ne diyor? Ananın amı. Bir şey buldum oley. Biz niye top oynamaya başladık ama. Hadi bitti bisiklet. As ben böyle topu tıklayınca şey oluyormuş. Ya hadi oğlum yemek yiyeceğiz, aç. Açsın. Nereye gitti bu çocuğu?
Dur. Of, sonunda farklı bir şey gelecek. Uyumaya gidiyor, gidemezsin. Açlıktan geberiyorsun hemen. Oyunu oku ve erkeklerin ticareti okur nasıl olacağını belki biraz görün sabırsızlanıyor musun? Bilmiyorum sanırım. Umarım, umarım bir sürü yeni arkadaş edinirim. Ama sen Almansın. Burası Norveç. Seni burada bir ezerler, bir ezerler var ya. Zaten zavallısın, bir bok yapamazsın. Çok çalış, harika olacaksın. Ya olmayacaksın. Ben öyle bir şey beklemiyorum yani. Bana şunu sevdiğim hikayeyi okur musun? Okurum. Ama okuyamam. yirmi Ağustos Pazartesi. Pazartesi enseyi kapanan partisi arkadaşlar, görüşürüz. Yeter olmuyorum. Bay bay.